Of, yine açmadılar.
İşleri vardır. Zırt pırt arama sen de.
Akşam da aramadılar beni, merak ettim.
Defne, onların artık başka hayatları var. Sürekli seninle ilgilenemezler ki.
Naz, üzmesene çocuğu.
Yalan mı söyleyeyim ha? Yaren'le Eda buradan seni kurtaracaklar. Onlarla birlikte mi yaşayacaksın diyeyim. Ne diyeyim Zehra?
Tamam ama sus artık ha.
Beni almaya gelecekler bir kere, tamam mı? İş bulunca onlarla kalacağım.
Hayır.
Sakin ol.
Sen kendi işine geldiği gibi anlamak istiyorsun. Hafta sonu bile alamazlar seni buradan. İstanbul'a falan gidemeyeceksin yani. Hayal o.
Sus artık Naz.
Sen karışma.
Yalan söyleme.
Doğru söylüyorum. Sevim Hanım Yaren'i seviyor olabilir ama buna asla izin vermez. Boş hayallere kapılma Defne. Sen 18 yaşına kadar buradasın.
Sakin ol artık.
Sen karışma dedim.
Pis Naz, pis sus.
Yeter artık.
Bak bana. Pis Naz sana doğruları söylüyor, tamam mı? Yaren'le Eda bir işe gelir de para kazanırsa senede sadece bir kere seni ziyaret etmeye gelecekler, o kadar.
Pis Naz, pis sus.
Beğendin mi şimdi yaptığını Naz ha? Defne bekle.
Ben sadece doğruları söylüyorum.
Defne dur. Defne, Defne nereye?
Kızlar ne oluyor burada?
Defne dur ablacığım, dur, dur, dur. Defne dur, dur, Defne dur. Dur ablacığım, sakin ol.
Bırakın beni.
Sen nereye gidiyorsun?
Hiçbirinizi istemiyorum.
Defneciğim ama niye böyle yapıyorsun ablacığım? Lütfen bak biz seni çok seviyoruz. Ne yapıyorsun Defne? Ablacığım dur, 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 dur. Defneciğim lütfen. Defne. Ay!
Ne oluyor burada?
Sevim anne yardım et.
Yalancılar.
Sevim anne.
Defne ne oluyor? Kızım sakin ol. Ne olur söyle.
Bırakın beni. Hiçbirinizi Bırakın beni yalancılar.
Sakin ol. Sakin ol. Anlat. Sakin ol. Anlat sakin. Nefes al. Nefes. Nefes al.
Defne! Defne!
Defne!
Ambulans çağırın! Defne! Ambulans çağırın! Açın, açın.
Nefes al. Nefes al. Nefes al.
Sen biraz dinlen, tamam mı?
Duygusal durumu hastanın tetiklemiş anlaşılan. Bundan bile daha hassas davranalım lütfen.
Anladım doktor bey.
Bugün izleyelim. Yeni bir atak gelirse hastanede müdahale ederiz.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Canım. Biraz konuşmak ister misin Defneciğim?
Hayır, istemem.
Peki. O zaman Yaren ablanla Eda ablanı arayalım mı?
Hayır, onlara da küsüm. Beni burada bıraktılar.
Ah benim kuzucuğum. Hiç kimseye küsme Defneciğim. Biliyorum. Sevdiklerimizden ayrılmak çok zor. Yaren ablanlar artık burada değil ve sen onları çok özlüyorsun. Ama inan bana buradaki herkes en az onlar kadar çok seviyor seni. Senin burada kocaman bir ailen var. Seni hiç bırakmayacağız Defneciğim. Hem Yaren ablanlar da seni çok özlemiştir eminim. En kısa zamanda gelip ziyaret edeceklerdir.
Ben onların beni ziyaret etmesini istemiyorum ki. Ben onların yanında olmak istiyorum.
Tamam. Anladım. Bak şimdi sen şöyle güzelce bir dinlen olur mu? Güç topla.
Defneciğim, oturabilir miyim? Nasılsın?
İyi. Yaren ablam mı aradı?
Eda ablan aradı ben dışarıdayken. Aramana geri döndü yani. Üzülme diye söylemek istedim. Hem belki aramak istersin diye de sana telefon getirdim. Cimcimeye bak ya. Çaktırmadan bir de telefon şifremi ezberlemiş.
Ne sandın sen beni pis Naz?
Aa, alırım o telefonu bak şimdi senden.
Meşgule attım.
Tamam ama sorun yok. Müsait olunca onlar seni arar.
Ne zaman müsait olurlar?
Ararlar işte. Bak Defne, kendini buna alıştırsan iyi edersin. Burada mutlu olmaya çalış. Biz varız. Senin yanındayız.
Ama çok özledim ben onları.
Alışacaksın Defneciğim.
Hem biliyorsun, Yaren ablanlar artık İstanbul'da yaşıyor. Ama merak etme, seni görmeye gelebilirler.
Görmeye değil almaya gelecekler. Beni de İstanbul'a götürecekler.
Tamam, tamam, tamam. Sen şimdi sakin ol. Ben gideyim, sonra tekrardan birlikte ararız, olur mu? Peki şimdi barıştık mı? Hadi bakalım, ben odama gidiyorum.
Beni de İstanbul'a götürecekler işte.
Ne haber kız cadı? Gofret de getirdim, ister misin?
Hayır istemem.
Allah Allah. Ne oldu sana böyle? Mesut abi, son koli. Bir çay içer kaçarım.
Tamam.
Yolum uzun.
Buyur Ercan.
Eyvallah.
Buradan nereye? Direkt İstanbul'a mı?
Yok abi ya, nerede? Bu gece bana uyku yok. Mal dağıtarak gideceğim. Son durak İstanbul.
Senin de işin zor be abicim. Her gün yollardasın. İstanbul'a gidip geliyorsun.
Ne yaparsın abi, ekmek parası işte. Çalışmak zorundayız.
Doğru söylüyorsun. Hadi iç çayını iç.
Kapan. Kapan.
Sabaha kadar araba kullandım. Daha yeni vardım, İstanbul'dayım.
Köprü aynı televizyondaki gibiymiş. Geldim işte, geldim.
Oo Ercan abi ne haber?
İyidir senden. Hadi bir el at da içeri alalım. Kim bu ya ısrarla ısrarla çaldırıyor? Alo, buyurun Sevim Hanım. Dinliyorum efendim.
Ercan Bey, küçük bir öğrencimiz dün akşam senin minibüse gizlice binip yurttan kaçmış. Güvenlik kameralarında gördük şimdi. Neredesin? Lütfen gidip kontrol et.
Ben İstanbul'a geldim Sevim Hanım. Çocuk falan görmedim minibüste. Hay Allah ya. Şunu al hemen al. Tamam Sevim Hanım, hemen bakıyorum.
Of Defne ya, neredesin?
Defne mi? Hasta olan çocuk değil mi?
Evet, o.
Yok ki burada Sevim Hanım. Bir şekilde yolda falan inmiş olmalı. Hani arabada ses falan da duymadım ki ya. Hay Allah ya.
Bay bay Ercan.
Tamam Ercan Bey. Kapatıyorum şimdi. Bir gelişme olursa irtibat halinde oluruz sizle de.
Ne diyor?
Ercan Bey İstanbul'a gelmeden önce 2 saat Yalova'da durup dinlenmiş.
Orada inip kaçmış olabilir. İstanbul'da durmuş mu hiç?
Durmadım, yeni geldim dedi ama. Küçücük hasta bir çocuk. Bir başına sokaklarda ne yapar? Ah Defne, neden yaptın bunu, neden? Mahvettin beni çocuğum.
Biz Yalova ve İstanbul'daki ekiplere bilgi geçeceğiz Selma Hanım. Çocuğu bulmak için elimizden geleni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ha, gel bakayım kızım, kaç tane istiyorsun?
Yok, simit istemiyorum ben. Annemi kaybettim. Telefonumdan arayabilir miyim?
Aa, bu kim ya? Tanımadığım bir numara arıyor beni.
Açsana.
Açayım tabii. Alo.
Amca bana ver, ben konuşacağım annemle.
Kızım bir dakika, bir dakika. Ablacığım bir kız çocuğu kaybolmuş burada. Benim telefonumla aradı, siz annesiymişsiniz.
Abicim yalnız benim bir kızım yok.
Verir misin artık şu telefonu lütfen?
Defne? Yaren Defne arıyor.
Defne mi?
Defne tabii ya, baksana.
Ver şunu bana bakayım. Alo?
Bir dakika kızım. Senin adın Defne mi?
Evet amca. Verir misin artık şu telefonu lütfen?
İyi al. Al.
Alo?
Defne sen neredesin?
Parktayım anneciğim ben. Simitçi amcanın telefonundan arıyorum. Beni buradan alır mısın?
Defne sen İstanbul'da mısın?
Evet.
Tamam, tamam şimdi telefonu oradaki amcaya ver. Bize amca konum atsın, biz seni gelip oradan alacağız, tamam mı? Hiçbir yere ayrılma.
Tamam anneciğim.
Anne mi dedi o?
Hacer teyzeye söyledin mi?
Elif diye bir arkadaşımız var. O rahatsızlanmış, ona bakmaya gidiyoruz dedim. Zaten olanları anlatsam sizin derdiniz bitmiyor diyecek Yaren bize. Bu arada bizim Sevim anneyi aramamız lazım Yaren. Yani biz ne yapacağız şimdi?
Tamam Eda, ben bir Defne'yi göreyim önce, rahatlayayım, ondan sonra ararız.
Şu otobüsü kaçırmayalım, gel.
Defne doydun mu kızım? Bir simit daha vereyim mi?
Yok istemiyorum. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun kızım.
Simitçi abi.
Orada, orada. Ah Defne, ah.
İyi misin?
Gel buraya gel. Kızım sen nasıl geldin oradan buraya, korkmadın mı?
Kaçtım.
Kaçtın mı? Korkmadın mı ya sana bir şey olsaydı?
Sevim anne dünden beri ne kadar merak etmiştir seni biliyor musun?
Çok yoruldum. Hadi gidelim.
Gidelim ablacığım, tamam.
Yaren her şeyini almış bu. Eşyalarını toplamış bir de.
Saray mı yoksa burası?
Ha, saray ablacığım saray. Masallardaki saraylardan. Ama içeride cadılar ve yılanlar da var.
Eda, korkutma kızı ya. Üf, her yerde kameralar var. Eda burada da görürler bizi.
Görürler vallahi, kabak gibi ortadayız.
E ne yapacağız?
Yani bilmiyorum Yaren, belki oturup 7/24 kamera kayıtlarını izlemiyorlardır ya.
Eda doğru söylüyorsun da hadi diyelim bir şey oldu da izlemeleri gerekti. O zaman Defne'yi görmeyecekler mi?
Ay o zaman kopsun kıyamet, ne yapalım Yaren? Çıkmış gelmiş başımızın çaresine bakmamız lazım bizim.
Bu kızı nasıl sokacağız içeri biz?
Ben yine bir şey düşünemiyorum Yaren, sen bul bir çaresini.
Büyük bir bavulumuz olsa içine girerdim.
Hadi ya. Sen kalk ta Bursa'dan minibüse atla gel. Bir de burada bize akıl ver, bavul falan diyor. Cadı mısın ya sen?
Aferin bana, değil mi?
Aferin sana, aferin, aferin. Biz bir içeri girelim, ben sana göstereceğim aferini. De girebilirsek işte. Arka kapıdan deneyelim o zaman, belki orada kimse yoktur.
Olur Yaren.
İyi hadi.
Yalnız insan bir ister istemez gururlanıyor. Hemen müştemilata ışınlanıyoruz hadi Yaren. Geç, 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 geç çabuk. Geç, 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 geç.
Bana bak sarı papatya. Burnunu buradan dışarı çıkartmayacaksın. Eğer seni bizden başkası görürse bizden önce yurda götürür, tamam mı?
Tamam, bana uyar.
Aa! Şu tipe bak, laflara bak, çok mutlusun galiba.
Çok güzelmiş burası.
Defne, gel bakalım. Ablacığım, ben şimdi Sevim Hanım'ı arayıp senin burada olduğunu haber vereceğim, tamam mı?
Aa! Hayır, hayır hemen muslukları açma efendim. Kapa bakalım o muslukları. Ayrıca ben sana söylemiyor muyum öyle her şeye ağlamayacaksın diye? Senin yaptığın yasak, yanlış. Yaren ablan doğruyu söylüyor. Bizim seni alıp yurda götürmemiz lazım Defne.
Neden ama neden olmaz? Ben hiç sesimi çıkarmam. Uslu uslu da otururum burada. Bak Yaren abla, ilaçlarımı da aldım yanıma. Söz veriyorum hasta olmayacağım, tamam mı? Hiç üzmeyeceğim sizi. Çok konuşmayacağım, soru da sormayacağım. Ne olur beni yurda göndermeyin. Yalvarırım göndermeyin beni.
Ablacığım, bizim elimizde olsa seni gönderir miyiz hiç? Ama mecburuz, lütfen anla bizi. Yurda dönmen lazım.
Deme öyle. Deme. İstemiyorum.
Yaren, Yaren Sevim anne arıyor. Ben konuşamam. Ben ne diyeceğim Sevim anne? Sen konuş.
Ablacığım, bak ben yalan söyleyemem. Ama sana söz veriyorum, biz ikimiz götüreceğiz seni yurda. Söz. Orada kimse sana kızmayacak, ceza vermeyecek, tamam mı? Bak şimdi hatta hoparlörü alıyorum, sen de duy. Alo. Sevim Hanım.
Eda'cığım. Nasılsınız kızım, her şey yolunda mı?
İyi, sağ olun.
İyi olmanıza çok sevindim kızım. Yalnız ben size pek güzel haberler veremeyeceğim maalesef. Defne yurttan kaçtı. Dün gece bize erzak getiren adamın minibüsüne gizlice binip kaçmış. Polis arıyor her yerde ama minibüs İstanbul'a geliyordu. Acaba sizin yanınıza gelmek için mi kaçtı diye düşündüm.
Yok, bizi aramadı. Tamam, haber gelirse ben sizi arayacağım. Tamam, tamam, öpüyorum ben de.
Defne tut Yaren, tutuyorum.
Defne! Ah be kuzum, ah be canım benim. Ne yapıyorsun sen Defne?
Ömrümden 10 yıl götürdün Defne.
Sakın bırakmayın beni. Lütfen bırakmayın.
Tamam, tamam, sakinleş biraz, tamam mı?
Gel bakayım sen şuraya. Gel.
Yaren ablacığım, Eda ablacığım söz verin bana. Defne seni göndermeyeceğiz deyin. Sen bizim bebeğimizsin deyin. Hep yanımızda kalacaksın deyin.
Sen bizim bebeğimizsin, tamam mı? Sen bizim her şeyimizsin. Tamam, göndermeyeceğiz, göndermeyeceğiz seni. Söz. Defne biz çok korktuk. Sana bir şey olsa ne yaparız biz?
Üzülürsünüz değil mi?
Üzülürüz tabii. Çok üzülürüz hem de. Sen sanki bunu bilmiyorsun Defne.
Karnım çok aç benim. Hiçbir şey yemedim. İlaçlarımı da içmedim daha.
Hadi ya. Ajitasyon yapıyorsun bir de. Ben gideyim de bir şeyler hazırlayayım getireyim. Sen aç mısın?
Yok.
İyi tamam. Bir daha böyle şeyler yapma. Vallahi yersin beş kardeş ha. Duydun mu beni ha? Seni gebertirim.
Bir daha sakın. Tamam mı? Sakın. Bak çok kızarım. Tamam mı? Söz mü?
<laughs> Tamam. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.